Küfür kelimesi örtmek demektir yani. Örtmek. Neyi örteceksiniz? İnsan bilmediği bir şeyi, olmayan bir şeyi örter mi? Örtenler imanı örterler. Şimdi bakın mesela burada bir teyp var. Bunu hepiniz görüyorsunuz değil mi? Şimdi görebiliyor musunuz? Yok. Niye? Çünkü bilgisayarın kapağıyla örtüldü. Ama teyp gene var. Kapağı kapatacak olsak, mesela kapatıyorum, teyp gözüktü değil mi? Şimdi kafirler imanı olmayan insanlar değildir. İmanı vardır ama örtmüştür. Üzerini örtmüştür. Bir kere Allahü Teala'nın varlığını ve birliğini kabul etmeyen bir tek insan yeryüzünde yoktur. Sadece erginlik çağına girinceye kadar araştırma yapar. İşte çocuklar Allah'la ilgili araştırma yaparlar. O sırada sorular sorarlar. Ama erginlik çağına girdiler mi, büluğa erdiler mi artık Allah'la ilgili herhangi bir soruları kalmaz. <clears throat> Peki Allah'a inanmayanlar neler? Kimler? İşte onlar bu teybin örtüldüğü gibi inançlarını örten insanlardır. Göstermeyen insanlardır. Şimdi der ki ben ateistim der. Yani ne demek? Ben Tanrı'nın varlığını kabul etmiyorum der. Aslında kabul etmemesi diye bir şey yoktur. Onun varlığını kesin olarak kabul eder. Çünkü dikkat edin, bunlar sıkıştıkları zaman yalnız Allah'a sığınırlar. İşte Allah'tan yardım isterler. Niye inanmıyorsun Allah'a dediğin zaman? Diyor ki benim işte bir çocuğum öldü, işte beni çok sıkıntılara soktu, onun için inanmıyorum. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> O ne demek? Ondan sonra mesela işte sizin hatırladığınız bir şey var. Türkiye'nin meşhur ateistlerinden birisiyle televizyonda yaptığımız bir konuşma var. Böyle seyircilerin olduğu bir salondaydı. İkide bir ben Allah'a inanmam diyordu. Ben de dönüp bunun Allah'a inanmam dediğine inanmayın diyordum. Bu Allah'a kesin olarak inanır.
Sonra ona dedim ki sen aslında Allah'a inanıyorsun da senin işine karışmasını istemiyorsun değil mi dedim. Evet dedi. Sonunda da benim ona karşı bir yamukluğum yoktur dedi. Dolayısıyla yani ne kadar ben ateistim falan dese de onu pek duymazlıktan gelmek lazım. Onun için mesela Büyük Larousse Ansiklopedisini çıkaran ekip kendisini ateist kabul ediyordu. Ben de o ansiklopediye İslam'la ilgili maddeleri yazmıştım o zaman. Haftada bir kere gidiyordum. 1985'lerde çıkmaya başlamıştı. 85'ten önce. Haftada bir kere gidiyordum. Ya da 85'ler işte bir taraftan çıkıyordu, bir taraftan yazıyorduk. Haftada bir kere yazılarımı götürüyordum. Bir gün gittim. İşte oturduk. Mesai bitiminde gittiğimiz için rahat. Oranın işte bu ansiklopedide bölüm başkanlarıyla beraber, bir de genel yayın yönetmeniyle beraber oturduk, konuştuk falan. Sonunda o genel yayın yönetmeni dedi ki, hoca dedi hiç kendini yorma dedi. Ben dinsiz bir adamım dedi. Ben Allah'a falan inanmam dedi. Ben bekliyor ki işte Allah'ın varlığını ispat etmekle uğraşayım ona. Ya ben aptal mıyım ki sana Allah'ın varlığını ispat etmekle uğraşayım? Hangi peygamber ondan uğraşmış ki şimdiye kadar? Bu boşuna bir uğraşıdır. Çok gereksiz bir uğraşmadır. Çünkü Allah'ın varlığını ispata hiç kimsenin ihtiyacı yoktur. Kur'an-ı Kerim'e bakın. Allah'ın varlığını ispatla ilgili bir tek ayet bulamazsınız. Çünkü kimsenin buna ihtiyacı yok. Onun için hemen ben hemen kalktım orada. Şöyle yumruğumu adamın masasına bir vurdum. Dedim ki bana bak dedim. Sen yalan söylüyorsun dedim. Ben de senin Allah'a inanmadığına inanmam dedim. Tabii inanıyoruz hoca dedi böyle birdenbire. Bir heyecanlan tabii ben böyle sakin sakin söylemedim ona yani. Orada yumruğu masaya vurdum ve gayet sert bir şekilde ben de senin Allah'a inanmadığına inanmıyorum dedim. Tabii inanıyoruz hoca dedi. Böyle birden geriye çekildi. Ama dedi Allah'a dedi sizin inandığınız gibi inanmıyorum dedi.
Dedim ki ha işte böyle. Ben sana ne zaman Allah'a benim gibi inan dedim. Bak, yıllardır buraya yazı getiriyoruz. Allah bir kitap göndermiş, bir de peygamber göndermiş. Açarsın o kitabı okursun, peygamberi dinlersin. Nasıl inanılması gerektiğini görür, inanırsın. Bana da dersin ki hoca sen böyle böyle diyordun ama senin hatan var, düzelt, ben de düzeltirim. Bu işin bana göresi sana göresi olmaz. Sonra dediler ki ya hoca öyle diyorsun ama tabii hepsi birden. Biz Müslümanların neyini gördük dediler. Allah Allah. Ya kardeşim, Allah Müslümanlara ne kadar yakınsa sana da o kadar yakın. Müslümana da şah damarından daha yakın, sana da. Sen de o yaratmış, Allah Müslümanı da. Yani Müslümandan ne bekliyorsun? Konu Allah, Allah'la ilişkilerin. Neyse tabii bu böyle saçma soruya saçma cevap verilir herhalde. Doğru dürüst bir cevap verilmez. Ben de dedim ki ya dedim Müslümanların hiçbir şeyi olmazsa derler ki şu dinsizleri de Allah yaratmış. Yetmiyor mu dedim bu size? Bir sevindiler. Sağ ol hoca dediler. Kalktılar, benim büyük bir koridorları vardı. Bu salondan çok daha büyük. Oranın ta uç noktasına kadar beni uğurladılar. Onun için işte ben ateistim, dinsizim falan bunlar hiçbirisine inanmayın. Hiçbir tanesi. Herkes Allah'ın varlığı ve birliği konusunda kesin bir kanaate sahiptir. Asıl konu bu inancın üstünü örtüp örtmemektir. İşte bu ateistler o inancın üstünü örterler, çok sıkışmadıktan sonra hatırlamak istemezler. Bir kısmı da ki büyük bir çoğunluk dine uymak kendilerine zor geldiği için dini kendilerine uydurmaya çalışırlar. Yani kafirlerin en büyük bölümü budur. Aslında sen onu Müslüman zannedersin ama değildir. Değil. Allah'ın birçok ayetlerini okursun hiç duymaz. Biraz sonra işte kulakları sağırlaşmaya başlamıştır. Gerçekleri ne kadar gösterirsen göster görmez. Gözleri körelmeye başlar. Ve kalpleri de kabuk tutmaya başlar, paslanır. Yaptıklarından dolayı. Şimdi Allahü Teala bizi topraktan yarattı değil mi? Bütün madenleri de topraktan çıkarıyoruz. Teneke nasıl paslanıyorsa insan da öyle paslanır.
İnnellezîne keferû, kafir olanlar, yani gerçeği örtenler. Olmayan gerçek örtülmez. Gerçeği örtenler. Biraz sonra ilgili ayetleri okuyacağız. Mesela Firavun, Musa Aleyhisselam'ın o gösterdiği mucizelerden sonra hala inkarcılığa devam etti. Ayette diyor ki Allahü Teala وَجَحَدُوا بِهَا, bile bile Musa'nın gösterdiği mucizeleri inkar ettiler. وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ, ama içleri onun doğru olduğu konusunda çok kesin bir kanaate sahipti. Yani o mucizeler doğru, Musa Aleyhisselam doğru. Bu gerçekten Allah'ın peygamberi. En küçük şüpheleri yoktu bu konuda. Hiç şüpheleri yoktu. Peki neden böyle yaptılar? Zulmen ve uluvven. Sadece karşı taraftakilerine karşı zulmetmek için ve üstünlüklerini devam ettirmek için. Başka bir maksatla değil. İşte ben şimdi nasıl olur yani bu toprakta Musa'nın sözü geçecek öyle mi? Ya Musa'nın sözü değil, Allah'ın sözü geçecek. Yok kardeşim, biz öyle hakimiyeti kimseye vermeyiz. Onun için ene rabbukumul ala diye bağırdı. Ben sizin en yüce efendinizim dedi. Yani ene rabbukumul ala o demektir. Rab kelimesi efendi manasına gelir. En yüce efendinizim. Yani burada benim sözüm geçer, başkasının değil. Bütün mesele bu. Gerçeği bütün çıplaklığıyla anladı. Bakın isteykanete enfusuhum ne demek? İçleri yakin kesbetti. Yani çok kesin olarak Musa Aleyhisselam'ın Allah'ın peygamberi olduğunu bildiler. Zaten iman da bu. İşte ondan sonra onun üstünü örttüler. Onun üstünü örttüler. Onun üstünü örttüler çünkü niye? Zalimlik yapmak istiyorlardı. Çünkü üstünlüklerini devam ettirmek istiyorlardı. Ne demek? Yani şimdi burada biz varken başkası olur mu? Yahudiler de onun için kafir olmadılar mı Mekke'de, Medine'de? Bir peygamber bekliyorlardı. Hatta o peygamber Medine'ye gelecek diye kendi kitaplarında bunun, bugünkü Tevrat'ta bile bunun çok açık işaretleri var. O peygamber Medine'de asıl tebliğini yapacak diye 4 tane Yahudi kabilesi gelip Medine'ye yerleşmişti.
Ve yıllarca da Arapları bir peygamber gelecek size şöyle şöyle yapacağız diye tedirgin ediyorlardı. Ama bir taraftan da Arapların zihnini peygambere alıştırdılar. Hazırladılar. Onun için Medineliler kucak açtı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi nasıl ki o peygamber geldi, kesin olarak bu beklediğimiz peygamberdir diye gördüler ama niye bizden değil? Onun için inanmadılar. Tamam mı? Onun için bunu kafamıza çok iyi yerleştirelim. Kafir, inançsız insan değildir. Çok yanlış bir kavramdır. İnancı vardır elbette. Olmayan şeyin üstünü nasıl örtecek? İnancının üstünü örten kimsedir. Biraz sonra ilgili ayetleri inşallah okuyacağız. Şimdi adam örtmüş üstünü inancının, biliyor bilmiyor değil ki. Sevaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum. Onlar için mühim değil. İster uyar, ister uyarma. La yu'minun. İnanacak değil. Yani Firavun zalimliği bırakmak istemiyor ki inansın. Kendi hayat tarzını değiştirmek istemiyor. Hayat tarzını değiştirmezse ne olacak? Zaten iman ne demek biliyor musunuz? Şu vardır demek iman değil. Yani Allah'ın varlığını herkes biliyor. Bunu bilmeyen bir tek insan yeryüzünde yok ki. İnanmak ona tam güvenmek demektir. Şimdi Mahir Bey, sana bir arkadaşın diyor ki ya ben senin diyor söylediğin her şeyi kabul ediyorum ama bazı şeyler bana, bazı sözlerin pek doğru gelmiyor. O arkadaş bana inanır der misin?
Tamam efendim. Şimdi anlattıklarınızdan şunu çıkarıyorum ben.
Demezsin değil mi?
Ortaya menfaat ve çıkar çıkıyor. Mekkeli müşrikler de siz zaman zaman onlara temas ediyorsunuz. Buradaki şımarmaları çıkarlarının kaybolması.
Şimdi tamam da konuyu dağıtmamak için sadece soruya <laughs> cevap verirsen daha iyi olur.
Dağıtmıyor. Tamam.
<laughs> Evet. Şimdi bak, arkadaşın sana diyor ki Mahir Bey, ben senin söylediğin çoğu sözlerin çoğuna inanıyorum ama bazılarını kabul etmiyorum.
Evet.
Bu adam bana inanır der misin?
Tamam.
Demez. Tamam, mesele o. Şimdi Allahü Teala'nın ayetlerinin birçok, Kur'an-ı Kerim çok güzel kitap canım. Ne zamana kadar güzel? Bana karışıncaya kadar. Benim işime karıştı.